Bir şey var. İnsanın kendi bağışıklık sistemi. Maske, mesafe ve hijyen bir tedbirdir.
Hı.
Tedbire rağmen hastalanabilirsiniz. Ben maske takmayın demiyorum kimseye. Mesafeye dikkat etmeyin, hijyene dikkat etmeyin demiyorum. Bunların hepsi önemli.
Hı hı.
Maske, mesafe, hijyen önemli ama bunlar sadece tedbirdir. İnsanı koronavirüsten de, kanserden de, depresyondan da asıl koruyan kendi bağışıklık sistemidir. Buna itiraz edebilecek olan bir tek doktor var mı dünya üzerinde?
Hiç sanmıyorum.
Peki niye biz bu hastalara bağışıklık sistemini güçlendirecek takviyeler, bağışıklık sistemini güçlendirecek tedaviler, beslenmeler, ozon terapi vermiyoruz da sadece maske, mesafe, hijyeni takıldık? Bugün Türkiye'de D vitamini tahlili yaptıramıyorsunuz. D vitamininin yüksek olmasının koronavirüste ölümleri onlarca kat azalttığı, yoğun bakıma yatış oranını yirmi beş kat düşürdüğü gösterildi. Kitabımda var. Koronavirüsten korunmak mümkün kitabında referansı var.
Evet.
Dileyen o referansı tıklayıp okuyabilir. Peki İngiltere bu referansları okudu. Dedi ki, İngiltere, geçen haftaki yazımda yazdım bunu. Ben dedi risk grubundaki herkese bundan böyle salgın boyunca D vitamini takviyesi vereceğim dedi.
Hı.
Bizim İngiltere'den neyimiz eksik? Bizim vatandaşımız İngiltere hükümetinin vatandaşından daha mı kıymetsiz? İngiltere vatandaşlarına D vitamini veriyorsa takviye için ben bu yayınları ciddiye alıyorum diyorsa biz niye ciddiye almıyoruz? Biz neden bu yayınları incelemiyoruz? Niye vatandaşlarımıza bir D vitamini vermiyoruz? Vazgeçin D vitamini vermekten. Niye aile hekimlikleri D vitamini tahlili yaptıramıyorlar Türkiye'de? D vitamini suç mu, günah mı? İnsanlara koronavirüsten korunmak için etkisi ispatlanmamış sıtma ilaçları verirken, etkisi ispatlanmamış antiviraller verirken veya kanserde kemoterapi verirken çekinmiyoruz da D vitamini vermekten mi çekiniyoruz? C vitamini vermekten mi çekiniyoruz? Beslenmede şunlara dikkat et demekten mi çekiniyoruz? Bunların hepsinin bağırsak florası bozuluyor. Turşuya, sirke iç demekten mi çekiniyoruz bunlara? Bakın son derece önemli şeyler bunlar. Artık işin şirazesi şaşmış durumda.
Doğru.
Modern bilim dediğimiz ekol sadece ilaç yazmak üzerine düşünüyor. Ve bütün öğrencilerini de bu yönde yetiştiriyor. İlaç yazma haricinde hiçbir şey aklına gelmiyor. Oysa ki işin temeli beslenmedir. Geçen hafta başıma geldi. Bir hastam dedi ki, hocam iyi de dedi, siz bana beslenme anlatıyorsunuz. Benim size anlattığım şikayetlerle beslenmenin ne alakası var ki dedi. Dedim ki arabanız var mı? Var. Mazotlu mu benzinli mi dedim. Mazotlu dedi. Benzin koyuyor musunuz dedim. Çalışmaz dedi. Ya basit makine benzin koyduğunuzda çalışmıyor da sizin vücudunuz nasıl çalışsın?
Doğru.
Nasıl olur da insan vücudunda olan herhangi bir hastalık beslenmeden bağımsız olabilir? Nasıl olur da herhangi bir hastalık beslenmeden bağımsız iyileştirilebilir? Koronavirüs de buna dahil, kanser de buna dahil, depresyon da buna dahil. Peki biz bunu böyle söyleyince ne oluyor? Tamamlayıcı tıp hekimi mi oluyoruz? Halk hekimi, işte Lokman hekimi mi oluyoruz? Bunları hakaret olarak kullanıyorlar ya.
Ben bunun yerine ilaç yazsam, hastaya antiviral yazsam modern tıp hekimi mi oluyorum? Böyle modernlik mi olur Allah aşkına? Şimdi İngiltere antiviral ilaç yazmak yerine risk grubundaki herkese D vitamini vermeye kararı aldı diye İngiltere geri mi kaldı? O geri bir ülke mi? Bize göre daha geri bir tıp ekolü mü benimsedi? Biz hastalarımıza D vitamini vermiyoruz diye daha ileri bir tıp seviyesine mi sahibiz? Böyle bir mantık olmaz. Tıbbın moderni, tamamlayıcısı falan olmaz. Tıp bir bütündür, tıp bir bilimdir. Tıbba iman edilmez, bilime iman edilmez, bilgiye iman edilmez. Bilim ve bilgi değişir. Özgür düşünce, bilimsel düşünce bunu kabullenmeyi gerektirir. Eğer siz buna bunu kabullenmez de bilime iman ederseniz, tıbba iman ederseniz ona dogma denir, ona bilim denmez. Dolayısıyla bilimsel düşüncenin Türkiye'de bilimsel felsefenin tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Koronavirüs salgını bizim için bir milattır, bir derstir, bir başlangıçtır. Koronavirüsten korkmayın, bağışıklık sisteminizin zayıflamasından korkun. Bu salgından sonra umarım herkes doğruları görür ve umarım herkes kendini, hayatını düzeltmek için bir takım tedbirler alır. Çünkü bu salgın hepimize çok şey öğretiyor.